Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu kanalda çıkmış tüm ehliyet sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün 2013 arkadaşlar, o 2013'te çıkmış tüm soruları çözmeye başladık. O senelerde arkadaşlar 60 tane soru soruyorlardı. Biz o soruların hepsini çözelim. Arkadaşlar 2013 demeyin, inan ki 2014'te çözdüğüm soruların neredeyse 5-6 tane soru 2022'de sorulmuştu. Bilginiz olsun. Birinci soruya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Evet arkadaşlar, birinci soruya bakacak olursak. Kaza yerinde bulunan ilk yardımcı acil sağlık yardımı için aşağıdaki telefon numaraları hangisini aramalıdır arkadaşlar? Biliyorsunuz 112 doğru cevabımız Bursa. Evet, ikinci soruya bakacak olursak belli bir görev yapan farklı dokuların bir araya gelmesiyle oluşan vücut birimine ne ad verilir? Bakın, farklı dokular arkadaşlar, farklı dokular bir araya geliyorsa dokulardan arkadaşlar hemen sonra organ gelir, değil mi? Bakın, hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturur. Farklı dokular bir araya gelerek organları oluşturur. Organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Bilginiz olsun. Doğru cevabımız Adana. Evet, üçüncü soruya bakacak olursak arkadaşlar. Bakın, yukarıdaki soru işareti ile gösterilen ve temel yaşam desteğinin birinci aşaması olan uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Yani solunum desteği, dolaşım desteği demiş arkadaşlar. Bakalım, kırık kontrolün yapılması değil arkadaşlar. Kanamanın kontrol edilmesi değil. Şok pozisyonun verilmesi değil efendim. Hava yolu açıklığının sağlanması doğru cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Dörde bakacak olursak ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Yan yatış değil, yarı oturuş değil, yüzüstü yatış değil arkadaşlar. Sırt üstü yatış doğru cevabımız burada Ceyhan oluyor efendim. Evet, beşinci soruya bakacak olursak efendim. Biraz da büyütelim, al 5'i de alalım. Evet. Kalp masajı uygulayabilmesi için kazazedede kesinlikle olması gereken durum aşağıdakilerden hangisidir? Kalp masajı. Bilincin kaybolması diyor. Değil arkadaşlar.
Reflekslerin kaybolması değil. Sesli uyaranlara tepki vermemesi değil. Dolaşımın durması, kalp atımların alınmaması, yani kalbin durması gerekiyor. Doğru cevabımız Denizli. Evet, 6. soruya bakacak olursak. Aşağıdakilerden hangisi atar damar kanamasının özelliği? Atar damar arkadaşlar. Evet, kanamanın sızıntı şeklinde olması değil, kılçar damar kanaması. Bu koyu renkli ve taşma tarzında kan akması. Bu da değil. Düşük basınçla akması ve kısa sürede durdurabilmesi değil. Açık renkli kanın yara ağzından kalp atımlarıyla uyumlu şekilde fışkırarak taşması doğru cevabımız Adana oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle 7. soruya bakacak olursak. Kanayan yer kalp seviyesinden üstte tutuyorsak aşağıdakilerin hangisi olacak? Evet. Kanayan yer arkadaşlar kalp seviyesinin üstünde tuttuğumuzda neler olur? Beyin kanaması riski artar. Hayır. Kalbin kasılıp gevşeme sayısı artar. Hayır. Atar damardan nabız hissedilmez. Hayır. Kanama bölgesinde kan basıncı düşer. Doğru cevabımız Ceyhan. 8'e bakacak olursak aşağıdakilerin hangisinde şok pozisyonu vermek sakıncalıdır demiş arkadaşlar. Evet. Tansiyonun düşük ve nabızı alınmayanlara sakıncalı değildir. El bileğinde açık kırık ve kanama olanlara sakıncalı değildir. Bacağında açık kırık ve kanama olanlara sıkıntı değildir. Ama burnundan ve kulağından kanama olanlara şok pozisyonu vermek sakıncalıdır. Doğru cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle 9. soruya devam edecek olursak. Kazazedenin naklinden önce yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kuralı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yarayı temiz pamukla kapatmak yanlış. Yara üzerinde tentürdiyot sürüp bırakmak yanlış. Yara üzerinde merhem sürüp yara sarmak yanlış. Ama yarayı sargı beziyle kapatıldıktan sonra yaralı bölgeyi sabitlemek doğru. Doğru cevabımız 9 Adana oluyor. Evet, ona bakacak olursak baş yaralanması sebebiyle bayılan ve daha sonra kendine gelen yaralıya aşağıdakilerden hangisi uygulanır demiş arkadaşlar. Başı sıcak su ile yıkanır, yanlış. Bulantı önleyici ve ağrı kesici ilaç verilir, yanlış. Normal faaliyetin sürdürülmesine izin verilir, yanlış arkadaşlar. En az 12 ve 24 saat süreyle hekim kontrolünde tutulur. Doğru cevabımız 10 Denizli arkadaşlar.
Evet kıymetli arkadaşlar, 11'e bakacak olursak aşağıdakilerden hangisinin kaza anında kırılması halinde akciğere batarak zarar verme ihtimali daha fazladır arkadaşlar? Pazı kemiği demiş, değil, kaval kemiği değil, uyluk kemiği değil, kaburga kemiği. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, 12'ye bakacak olursak aşağıdakilerden hangisinin yarı oturuş veya oturuş pozisyonda taşınması sakıncalıdır demiş arkadaşlar. Kaburgaların kırık olanlarda sakıncalı değildir. Açık göğüs yaralanması olanlarda sakıncalı değildir. Kol ve köprücük kemiğinde kırık olanlar sıkıntılı değildir. Ama kalça kemiği kırık olanlarda sıkıntılıdır. Doğru cevabımız 12 Bursa oluyor arkadaşlar. Evet, 13'e bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi çıkık belirtisi değildir? Çıkık eklemlerde morarma ve şişlik olur arkadaşlar. Eklem bölgesinde şekil bozukluğu olur arkadaşlar. Eklemde hareket kısıtlılığı veya kaybı olur. Eklem hareket ettirildiğinde azalan ağrı yanlış arkadaşlar. Artan bir ağrı olması lazım. 13 Denizli. 14'e bakacak olursak burkulan eklem bölgesinin şişmesini önlemek için yapılması gereken uygulama aşamaları hangisidir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar, burkulan bölgenin kalp seviyesinin yukarısında ve soğuk tutulması önemlidir. Doğru cevabımız Adana. Fazla lafı uzatmayalım. Evet, 15'e bakacak olursak kişinin çevreyle bağlantısının tamamen kesildiği, uyaranlara cevap vermediği derin bilinç kaybına ne ad verilir? Buna yıldız atıyorum. 2022'de sorulmuş arkadaşlar. Şok pozisyonu değil, halsizlik değil. Zehirleme koma arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa olacak. Çok sayıda yaralının olduğu kazalardan en son taşınması gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir demiş. Açık karın yarası olanlar değil arkadaşlar. Bilinç yerinde olmayanlar demiş. Değil arkadaşlar. Solunum yolu zehirlenmesi olanlar arkadaşlar. Bunlar öncelikle taşınması gerekenler. Ayak kemiğinde kırık olanlar en son taşınabilir. Doğru cevabımız 16 Ceyhan oluyor. Evet kıymetli arkadaşlar, 17'deyiz. 17 ne diyor? Şöyle devam edecek olursak. Bir nefes alalım. Verilenlerden hangileri trafik psikolojisinin hedeflerindendir arkadaşlar? Evet. Trafik kültürünün ve güvenlik bilincinin gelişmesinde katkıda bulunmak var arkadaşlar. İnsan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak var arkadaşlar. Trafik kazaları nedeniyle insan, araç ve çevrede meydana gelen zararları azaltmak var. Hepsi olduğuna göre doğru cevabımız Denizli oluyor 17.
Evet arkadaşlar, şöyle devam edecek olursak. 18. soru ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi ruhsal yapı bozuk sürücüler davranışlarından arkadaşlar? Hırslı ve kızgın olmamak, kurallara uymaya özen göstermek, başkalarının haklarına saygı göstermek. Bunlar olumlu arkadaşlar. Bozuk olanı arıyoruz. Kullandıkları her araçta geçiş üstünlüğüne kendilerine ait sanmak arkadaşlar ruhsal bozukluğu anlamındadır. 18 Adana. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yetki alanının dışında yerlerde trafiğin düzenlenmesi ve denetlenmesini hangi kuruluş yerine getirir demiş arkadaşlar. Evet, emniyet görevinin dışında. İl Özel İdaresi değil, Afet İşleri Genel Müdürlüğü değil arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı'nın görevidir. 19 Ceyhan arkadaşlar. Evet, 20'ye bakacak olursak, karayolunda ticari olarak tescil edilmiş bir motorlu taşıt süren kişiye ne arkadaşlar? Motorlu taşıt sürenler arkadaşlar. Motorlu taşıt süren arkadaşlar. Şoför denir değil mi arkadaşlar? 20 Adana efendim. Evet kıymetli arkadaşlar, 21'e bakacak olursak. 21 ne diyor? Şekildeki araçların hangisi beklenmelidir arkadaşlar? Beklenmeli arkadaşlar. Şu anda polisin yani görevli şu akan, şu işaretlediğim yerler gidebilir. 4 ve 2'nin durması lazım. 4 ve 2 hangi şıkta arkadaşlar? 4 ve 2. O da Denizli'de arkadaşlar. Doğru cevap Denizli. Durması lazım. Diğerleri geçmesi lazım arkadaşlar. Evet, 22'ye bakacak olursak, ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması sürücüye neyi bildirir arkadaşlar? Geri dönmesini mi? Hayır. Motoru durdurmasını mı? Hayır arkadaşlar. Biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını mı arkadaşlar? Harekete hazırlanmasını bildirir. 22 Ceyhan. Evet arkadaşlar. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü ne yapmaktadır? Bakın sağdan ve soldan arkadaşlar. Sağdan ve soldan daralan yol var. Ne diyor? Hızını arttırmalı. Hayır arkadaşlar. Hızını azaltması gerekiyor. 10, 23 Bursa arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle biraz daha şöyle yapalım. Evet. Ne diyor? 24. soru. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir arkadaşlar? Görüyorsunuz. Ehil olmayan hayvan, bir geyik resmi var burada. Ehil hayvan giremez. Hayır. Ehil hayvan geçer. Ehil diye arkadaşlar. Vahşi hayvanlar giremez ve vahşi hayvanlar çıkabilir. 24 Denizli arkadaşlar. Evet. 25'e bakacak olursak aşağıdaki trafik işaretlerinin hangisi düşük banket anlamına, düşük banket anlamındadır? Arkadaşlar burada zaten Adana'da görüyorsunuz düşük banket anlamındadır. Doğru cevap Adana.
Evet arkadaşlar, 26'ya bakacak olursak şekildeki trafik işaretinin bulunduğu yola aşağıdaki taşıtların hangisi girebilir demiş arkadaşlar. Otobüs giremez, kamyon arkadaşlar giremez, otomobil giremez. Çünkü bu ama motosiklet girebilir. 26 Ceyhan oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 27'deyiz. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlama gelir arkadaşlar? Aynı anlamı taşır. Aralıklı yanan kırmızı ışık arkadaşlar dur anlamındadır. O zaman baktığımızda burada dur var. 27 Bursa'dır. Evet arkadaşlar, 28'e bakacak olursak. Şekildeki taşıt yolu üzerinde bulunan yazı neyi bildirmekte arkadaşlar? Işıklara 50 metre kaldığını, hayır arkadaşlar. Asgari en az hız sınırını, hayır arkadaşlar. Azami en yüksek hız sınırını 50 olduğunu bildirir. 28 Ceyhan efendim. Evet arkadaşlar, 29'a bakacak olursak belirlenen yasal limitlerin üzerinde alkollü olarak araç kullandığı birinci defa tespit edilen sürücünün sürücü belgesi kaç ay süreyle geri alınır arkadaşlar? İlk defa tespit ediliyorsa 6 ay arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli oluyor. Evet arkadaşlar, 30'dayız. Aksine bir işaret yoksa şekildeki aracın sürücüsü iki yönlü 4 veya daha fazla şeritli yollarda geçme ve dönme dışında aşağıdakilerin hangisini seyretmek zorunda arkadaşlar? Vinç var arkadaşlar, gördüğünüz gibi değil mi? Ne yapması lazım? En sağ şeritte ilerlemesi lazım. 30 Adana arkadaşlar. 31'deyiz arkadaşlar. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında kavşak, tünel ve köprülere 100 metre mesafedeki sürücülerin aşağıdaki hangisi yapması uygundur? Hızını arttırması uygun değil arkadaşlar. Hızını azaltması uygundur. 31 Bursa oluyor. Evet, tehlikeli madde taşıyan araç sürücüleri yerleşim birimleri dışında karayollarında diğer araçların en az kaç metre mesafeden takip etmek zorunda arkadaşlar? Burada biliyorsunuz arkadaşlar 50 doğru cevabımız Denizli oluyor. Evet kıymetli arkadaşlar, devam ediyoruz. 33'teyiz arkadaşlar. 33'ün tamamını alalım şöyle. Evet. Şekildeki durumda öndeki araç geçmek isteyen bir numaralı araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisi yapması doğrudur arkadaşlar? Evet, önünü geçmek istiyor. Ne yapacak? Önündeki araç ile takip mesafesini azaltmalı mıdır arkadaşlar? Hayır. Böyle bir durum söz konusu değil. Birin olduğu yeri eledik. Bakın doğru cevabımız hemen C çıkıyor. Geçiş yapacağı şerit boş olduğunu sola dönüş lambasıyla işaret vermeli. Doğru. Geçiş yapacağı araç sürücüsünün korna veya selektör yaparak uyarması doğru arkadaşlar. 33 Ceyhan.
Evet arkadaşlar 34. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkı hangi araç kullanmalıdır arkadaşlar? Arkadaşlar biliyorsunuz ki en hızlı olan hangisidir burada? Otomobil, otomobilin kullanması lazım. Hızlı bir şekilde yolu açmak için. At geçse arkadaşlar daha çok trafik sıkışacağı için doğru cevabımız burada Ceyhan oluyor arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar devam ediyoruz. 35'teyiz. Sürücüler dönüşlerde arkadaşlar hangisini yapmak zorundadır arkadaşlar? Niyetin dönüş lambası önceden bildirmek arkadaşlar gerekiyor. Doğru cevap Adana çıkıyor hemen de. Evet 36'dayız arkadaşlar. Şekildeki karşılaşmada öncelikli görev halinde ambulansın geçmesi gerekir. Doğru. Bu durum aşağıdaki hangisiyle açıklanır arkadaşlar? Ne için ambulansın geçmesi gerekiyor arkadaşlar? Otomobilin tali yolda olması değil arkadaşlar. Ambulansın ana yolda olması değil arkadaşlar. Ambulansın geçiş üstünlüğüne sahip olmasından dolayı evet arkadaşlar 36 Ceyhan oluyor arkadaşlar. 37'ye bakacak olursak. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda otomobil ile otobüsün karşılaşması durumunda hanginin diğerine yol vermesi lazım arkadaşlar? Arkadaşlar otobüsün otomobile yol vermesi lazım. O da doğru cevabımız Bursa çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada nasıl mantık şu. Hızlı olan küçük olana veya büyük olan ve yavaş olanın hızlı ve küçük olana yol vermesi gerekiyor arkadaşlar. Mantık bu. Evet arkadaşlar. 38'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi araçlar için durmaya, arkadaşlar bak, duraklamayı ifade eder arkadaşlar. Evet. Görevlilerce verilen emirlere durmak arkadaşlar. Durmak zaten. Kırmızı ışıkta yananlara beklemek arkadaşlar. Beklemek değil, durmaktır arkadaşlar. Durmadır bu. 5 dakikadan fazla beklemek durmadır ama yolcu indirirken, bindirirken bu duraklamayı ifade eder. 38 Adana. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber eder arkadaşlar? Evet. Dönüş ışıklarını yakarak değil, birkaç defa korna çalarak değil, acil uyarı ışıklarını yakarak değil, birkaç defa selektör yaparak doğru cevap arkadaşlar. 39 Denizli oluyor. Evet kıymetli arkadaşlar 40'tayız. Aşağıdakilerden hangisi bir kaza anında sürücü ve yolcu araçta tutacak vücudun ileri sağa sola veya yukarı vurmasını önleyecek teçhizattır? Açılabilir tavan değil emniyet kemeri doğru cevabımız arkadaşlar. 40 Bursa oluyor. 41'e bakacak olursak arkadaşlar. Verilen ifadede noktalarla belirtilen yere aşağıda hangisi yazılmalıdır diyor. İkiden fazla şeritli taşıt yollarında karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit veya yol bölümüne girmek trafikte kazadan hangisi noktada sayılan haller. Bakın arkadaşlar burada tali kusurlu, asli kusurlu sayılır arkadaşlar. Evet. Doğru cevabımız 41 Bursa oluyor.
Evet, 42'ye bakacak olursak trafik kazasına karışan veya olay yerinde geçenler yukarıdaki ifadelerin hangisi yapmakla yükümlüdür arkadaşlar? İlk yardım tedbirlerini almakla yükümlüdür. Olaya en yakın zabıta veya sağlık kuruluşlarına bildirmekle yükümlüdür arkadaşlar. Yetkililerin istediği halinden yaralara en yakın sağlık kuruluşlarına götürmekle yükümlüdür. 42 Denizli arkadaşlar. Evet, 43'e bakacak olursak değerli arkadaşlar. Aracın sürücüsü belgesiz kişilerce sürülmesine izin veren araç sahibine aşağıdaki cezaların hangisi uygulanır arkadaşlar? Evet. Araç sahibi ne yapmış arkadaşlar? Oğlunun belgesi olmayan kişilere aracını sürdürüyor. Ne yapılır buna? Trafikten süresiz men yanlış arkadaşlar. Yeniden sürücü eğitimine tabi tutmak değil arkadaşlar. Tescil plakası üzerinden idari para cezası verilir. 43 Ceyhan arkadaşlar. 44'e bakacak olursak üzerinde teknik değişiklik yapılıp ya da süresi içinde bildirilmeyen araçlara değişiklik belgelendirilip tescil kuruluşuna tescil edilinceye kadar aşağıdaki hangisi uygulanır arkadaşlar? Evet. Evet, bakın trafik tescil belgesi, araç tescil belgesi yapılmamışsa buraya ayırmak değil, sürücünün ağır hapis cezası değil, başkasına devir etmek şart değil. Trafikten men edilir. 44 Adana arkadaşlar. Evet. Şöyle devam edecek olursak arkadaşlar. 45'teyiz arkadaşlar. Yukarıdaki tesisatın tamamı bulundurulması zorunlu olmayan arkadaşlar motorlu taşıt araçları hangisidir? Reflektör, ilk yardım çantası, yangın söndürme cihazı arkadaşlar. Bunlar otobüste zorunlu, kamyonda zorunlu, otomobilde zorunlu ama traktörlerde zorunlu değil. O zaman 45 Denizli oluyor arkadaşlar. 46'ya bakacak olursak değerli arkadaşlar, 46'ya bakalım. 46 ne diyor? Aşağıdaki durumların hangisinde motorlu aracın karayolunda sürülmesi yasaktır demiş arkadaşlar. Sürülecek araç başkasına aitse değil arkadaşlar. Kasko sigortası yaptırılmamışsa değil arkadaşlar. Aracın periyodik bakımı süresi geçmişse değil arkadaşlar. Sürücü belgesi sürülecek aracın cinsine uygun değilse arkadaşlar araç trafikten yasak edilir. Doğru cevabımız Adana. 47'ye bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önleme açısından olumlu bir davranıştır demiş arkadaşlar. İniş eğimli yollarda motorun durdurulması yanlış arkadaşlar. Taşıtlarda kalitesiz yakıtların kullanılması yanlış. Taşıtlardan dışarıya malzeme atılması yanlış. Bakım sırasında çıkan eski parça ve malzemelerin çevre bilinçsizce bırakılmaması doğru. 47 Bursa oluyor arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. 48 arkadaşlar, böyle sorular da geliyor, bilginiz olsun. Osmaniye'den hareket eden bir araç haritada görüldüğü gibi önce Malatya'ya, oradan Ankara'ya gitmiş arkadaşlar. Evet, böyle gitmiş, sonra böyle gitmiş. Bu durumda araç hangi yönlere hareket etmiş olur arkadaşlar? Evet, yön hareketi arkadaşlar, yönü bilmemiz lazım. Batıya doğru, batı doğu değil arkadaşlar. Kuzey güney de değil arkadaşlar. Kuzey doğuya arkadaşlar, kuzey doğuya ve kuzey batıya doğru gitmiş. Doğru cevabımız C arkadaşlar. Zaten yönleri bilmeniz lazım arkadaşlar. Kuzey, güney, değil mi? Doğu, batı arkadaşlar. Batı, işte kuzey doğu, kuzey batı, güney doğu, güney batı arkadaşlar. Bu şekilde haritalandırıyoruz. Bilginiz olsun. Evet. 49'a bakacak olursak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi motorlu taşıtlarda elektrik enerjisiyle çalışan sistemlerin elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılır demiş arkadaşlar. Silecek motoru değil, marş motoru değil, otomatik klima değil, akü kullanırız. 49 Adana arkadaşlar. Evet, 50'deyiz. Dizel motorlarda yakıtın ateşlenmesi nasıl olur arkadaşlar? Dizel motorlarda evet. Dizel motorlarda yakıt nasıl ateşlenir arkadaşlar? Buji kıvılcım ile bu benzinli motorlarda elektrik motoru ile değil arkadaşlar. Dışarıdan ısıtılarak değil, sıkıştırılan havanın sıcağı ile arkadaşlar 50 Denizli oluyor arkadaşlar. 2013'te arkadaşlar 60 tane soru çıktığı için 10 soruya daha kaldı. Devam ediyoruz arkadaşlar. 10 sorumuz daha var kıymetli arkadaşlar. Evet. 51'deyiz. Hatta şöyle 52 de alalım. Aracı kullanmaya başlamadan önce yukarıdaki verilerin hangisi durumu iyi olmalıdır arkadaşlar demiş. Güzel. Frenlerin durumu iyi olmalıdır. Lastiklerin durumu iyi olmalı. Yakıt seviyesi iyi olmalı. Hepsi. O zaman doğru cevabımız 51 Denizli. 52'deyiz arkadaşlar. Taşıtla ilgili sistemlerin çalışma durumlarını bildiren ışıklı, sesli veya ibreli uyarıcıların toplandığı bölüme ne ad verilir arkadaşlar? Kabin demiş değil arkadaşlar. Başlık değil, sigortalar gösterge paneli. Bakın gösterge paneli de böyle soruluyor. 52 Bursa arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, 53'teyiz. Aşağıdakilerden hangisinin periyodik bakımı yapılmadığında yakıt sisteminde yeterli miktarda yakıt ulaşamaz? Yağ filtresi demiş arkadaşlar. 53 değil. Polen filtresi değil. Ekran filtresi, yakıt filtresi arkadaşlar. Yakıttan bahsettiği için 53 Ceyhan oluyor. 54'teyiz arkadaşlar. Motor yağ seviyesinin tavsiye edilenlerden az veya çok olması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Motor yağ seviyesi az veya çok olursa ne olur? Onu konuşacağız. El fenerinin daha iyi tutulmasına değil arkadaşlar.
Evet. Egzoz susturucunun delinmesine değil arkadaşlar. Lastik hava basınçlarının düşmesine değil, motor parçalarının zarar görmesine neden olur. 54 Bursa arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, şöyle devam edecek olursak 55'teyiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sürüş sırasında aracın bir tarafa çekmesine sebep olur demiş arkadaşlar. Bujilerin ayarsız olması değil, aracın hızlı sürülmesi değil, yakıt deposunun dolu olması değil arkadaşlar. Lastiklerin birinin hava basıncının farklı olmasından kaynaklanır. 55 Adana. 56'dayız arkadaşlar. Şöyle 57 alalım. Geri vites lambalarından biri parlak, diğeri sönük yanıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Evet 56. Flaşör arızalıdır değil arkadaşlar. Akü gerilimi düşüktür değil. Geri vites müşiri arızalıdır değil arkadaşlar. Lamba bağlantısından oksitlenme vardır. 56 Deniz arkadaşlar. 57'ye bakacak olursak değerli arkadaşlar. Akünün bakımında elektrolit seviyesinin düşük olduğu gözlemlendiğinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır arkadaşlar? Evet. Aküde elektrolitik seviyesi düşükse arkadaşlar asit ilave edilmeli, yanlış arkadaşlar. Kesinlikle yanlış. Hava filtresi değiştirilmeli, yanlış. Kutup başları gevşetilmeli arkadaşlar. Saf su ilave edilmelidir. 57 Bursa oluyor arkadaşlar. Evet 58'e bakacak olursak motorun soğutma sisteminde kullanılan su 0 derecenin altındaki hava şartlarında donarak motorda çatlama ve hasara sebep olur arkadaşlar. Evet. Motor soğutma suyunun arkadaşlar donmaması için, buna göre donmanın önlenmesi için motor soğutma suyuna aşağıdakilerin hangisi karıştırılmalıdır demiş. Fren hidroliği değil, motor yağı değil, akü elektroliti değil, antifriz karıştırırız. 58 Adana arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar. Son iki sorumuz. Kıymetli arkadaşlar bakın samimi söylüyorum. Buna yıldız atıyorum arkadaşlar. Bakın 2013'te sorulmuş bir soru 2022'de de çıktı, bilginiz olsun. Sürüş sırasında aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığın yanması sürücüye neyi bildirir arkadaşlar? Yağdanlık arkadaşlar. Ön ısıtma bujilerin çalışmakta olduğunu, hayır arkadaşlar. Fren balataların bitmek üzerinde olduğunu, hayır arkadaşlar. Motor yağ basıncının çok düştüğünü bildirir. 59 C arkadaşlar. Ve derhal arabayı durdurmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. 60'tayız ve son sorudayız arkadaşlar. Son soruyu çözmeden önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Evet arkadaşlar. Araçta yakıt ekonomisi için aşağıdakilerin hangisinin bakımı düzenli aralıklarla yapılmalıdır arkadaşlar? Sinyal ampulü değil arkadaşlar. Hız göstergesi değil. Yakıt göstergesi değil. Hava filtresi 60 Bursa. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Sınavda başarılar diliyorum arkadaşlar.